Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir günde ne yaptığımı anlatıyorum. Burada kalkıyordum. Güne elimi yüzümü yıkayarak başlıyordum.
Blackpink in your area.
Günaydın öğretmenim. Ben ikinci sınıfa gidiyorum. Burada ise canlı dersime giriyordum. Canlı dersimden sonra kahvaltımı yapıyorum. Yemek yedikten sonra biraz mola veriyorum ve televizyon izliyorum. Burada ise öğretmenin verdiği ödevleri yapıyorum.
비슷한 것 같지 우린 뼛속까지 다름. 아이 참.
Ödevlerimi yaptıktan sonra ablamla beraber satranç oynuyorum.
Better run, run, run. You better run, run, run. All my diamonds, they yellow, all bright, white. Gotta
Annemin akşam yemeği için yaptığı enfes pideleri yedik.
run, run, run.
Akşam yemeğinden sonra dinozorlarla ilgili olan kitabımı okuyorum.
Like, yeah, we some savage, you can manage. So 어려운 걸 해내주니.
Son olarak günü bitiriyorum ve yatağa geliyorum. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Devamının gelmesi için yorumlar kısmına yazın. Bugün videomuz bu kadardı. Görüşürüz.